Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mahmut abinin e, stüdyosundayım. Dün Instagram üzerinden bildiğiniz gibi canlı yayın yaptık ve ekstradan YouTube için video çektik. Ee, bazılarınız ofisi çok merak etmiş. Ben de onun için böyle kısa bir vlog yapmayı düşündüm. Ee, şu anda ekranı görmüyorum. Nasıl gözüküyorum onu da bilmiyorum. Umarım güzel gözüküyordur. Ee, hazırsanız hemen size göstermeye başlayayım. İlk önce burada bir tripodumuz var. Işıklı olanlardan. Hemen burada zaten prizler var. Şöyle oynar başlıklı oyuncu koltuğu var. Rahat. İşte burada da katlanabilir sandalyesiyle normal sandalyesi var. Burada mikrofonu var. Abi mikrofonun markası neydi? Vallahi Mahmut abi gitmiş şimdi, baktım da. Mikrofonun markasını bilmiyorum. Burada bir kolumuz var. Bununla bir insansız hava aracını yönetebiliyorsunuz. Şu iki kolla birlikte. Ee, şöyle güzel bir mouse var. Burada Monster'ın mouse pad'i mi ne işte o soğutucusu falan da olabilir. Bilmiyorum tam ne olduğunu. Ondan var. Ee, görmüş olduğunuz gibi Razer'ın klavyesi var. Asus'un büyük dev ekran ee, monitörü var. Ee, şu bir zaman önce benim size gösterdiğim kulaklığımdan birisi, kulaklıkla kayıt alırken aynısından aslında ama bu Rampage'inmiş. Benimkinin markasını hatırlamıyorum. Burada yine bir e, oyuncu bilgisayarı var. İşte kenarında görmüş olduğunuz gibi bin seksen piksele kadar görüntüsü var. E, Acer'inmiş. Burada yine bir fan soğutucusu var. Yüksek kalması için böyle yapmış. Güzel bir stüdyosu var. Burada zaten e, kola bütün şeyleri yazmış. Hangi tuş neye yarar gibisinden. Güzel yani orada. Yani baktığınız zaman böyle gözüküyor. Ee, gerçekten güzel. Bir de size şimdi buranın balkonunu göstereceğim. Yani stüdyoya ait bir balkon var. Onu da göstereceğim. Gece halini de göstereceğim. Bu videoda koyacağım. Umarım beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size Mahmut abinin stüdyosunu gösterdim. Ki benim hoşuma gittiği için sizlere de gösterdim. Yoksa kendi stüdyom olmadığı için böyle bir çekim yapmazdım. Mahmut abiden de izin aldım. Güzel. Ee, güle güle kullanması dileğiyle. Videoyu beğenip like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten buradaki ortam çok güzel. Hoşça kalın.